Selam Wolfyanlar, ben Emre McCall. Bugün sizlerle beraber Teen Wolf oyunlarına bakacağız. Roblox'taki yapılmış Teen Wolf oyunlarına. Hadi bakalım. Oh yeah. Burada bir tane content deleted var. Bunu girebiliyoruz mu buna? Content, content deleted. Muhtemelen bizim ilk o baktığımız, yıllar önce bir tane videosunu çekmiştik. Bakalım nasıl geliştirmişler kendilerini. Teen Wolf'un oyunları ne halinde ona bakacağız. Sunucuya katılınıyor. Bu arada Kick'te yayın başlatıyoruz, haberiniz olsun. Artık Kick'te yayın açacağız. Herkesi bekliyoruz. Arkada iğrenç bir ses var ya.
Ben anlamadım ki. Benim mi?
Yok oğlum, yok yok. Bu ne lan? Karakter seç diyor.
Ben parazit yapasın diye
Jeremy, Harrison Wade. Kim bunlar oğlum? Ma- Malia Tate, Richard Miguel. Oo, bayağı karakter yapmışlar ha. Theo Recon, Hayden, Romero, Corey Bryan, The Beast. Werewolves. Mesela Alfalardan Scott var.
Öbürü de aynı.
Scott alınmış, alınmıyor. Satomi Ito bilmiyorum. Talia Hale, Aiden, Ethan, Enis, Kali, Peter, Derek. Derek çok güzel olmuş. Laura. Garip gözüküyorlar. Decalion. Bunlar parayla mı alınıyorlar herhalde? Bunlar boştalar mı? Nasıl, tamam, hangisini alacağız? Aa bak, şunları alabiliyoruz. Tamam, ben o zaman Peter Hale'ı alacağım. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum vallahi? Gel merhaba de. Arif dayınız. Merhabalar. Merhabalar. Video video. Tamam, hadi sigara içelim. Evet. Derek Hale'ı aldık abi. Şimdi Derek Hale'ız. Bu arada aşırı karanlık oyun. Yüzüm ışığı açsana bir lan. Tabii fark etmeyecekleri zaten de neyse. Aç aç. Beyaz. Teşekkür ederim. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi Peter olarak oynuyoruz. Peter'ın yanan evindeyiz galiba. Bir bacağımız yok. Peter'ın evini böyle yanmış bir ev olarak tasarlamışlar. Şurada Peter'ın tuvaleti var. Yani yanan evde yaşasam bile tuvaletin olmak zorunda. Güzel fikir. Ee, böyle Peter'ın da aman aynen Peter'ın tipi de bence güzel. Burada e, kırık bir yer. Dizaynına bence uğraşmışlar. Ben beğendim dizaynını. Buzdolabı falan var. Nedir abi bunun, bu oyundaki olayımız? R P mi yapıyoruz? Şöyle atlayalım aşağıya. Evet. Yani sadık kalmaya çalışmışlar. Farkındaysanız benziyor. Benzerlik var yani. Şurada Teen Wolf'un amblemini koymuşlar. Bence güzel. Tırmanıyoruz. Oyunun mekaniği gereği tırmanabiliyoruz böyle. Evet, Peter'ın evi. Derek'lerin evi. Hale yangını sonrası yanmış bir ev. Ne oldu lan, bir ses geldi. Böyle bir ev.
I may have learned to control my anger.
Ne oluyor lan? Kadının biri konuştu. Yetersiz kaynak tabur. Robux satın al. Niye Robux satın alıyorum ben? Neyse çıkalım abi. Evden çıktık. Gerçekten ee, ambiyansı çok güzel yakalamışlar. Yani ben niye yüksek kurt adamım diye mi yükseğe zıplayabiliyorum ben? Koşuyoruz abi şu an. Evi güzel yapmışlar. Biraz uzaklaştıktan sonra direkt şehre geliyoruz herhalde. Dur bakalım.
Evet, şurada sokağa indik. Burası e, hayvan kliniği. Bak bak, Deaton'ın mekanına geldik. Evet, içeride neden kimse yok bilmiyorum ama baksanıza gayet güzel, beğendim ben bu yazıları falan filan. Geliştirmiş çocuklar kendilerini. Burada e, Deaton'ın mekanı. Gerçekten Teen Wolf'un içindeymişiz gibi hissettim yani. Mavi kurt boğan satın alabiliyoruz buradan. Kurt boğan, mavi kurt boğan falan satın alabiliyoruz. Burada bir girişimiz var mı? Yok, buraya giremiyoruz. Klinik bu kadar. Ee, hızlı da koşuyoruz. Epey de hızlı koşuyoruz şu anda. S- korkunç hızdayız. Ve e, o efsanevi motele geldik. Bu arada kurt adam güçleri gerçekten kendini gösteriyor. Baksanıza. Işıklandırması biraz kötü. Biraz daha güzel yapılabilir miydi? Belki. Ama yine de ben profesyonel bir iş görüyorum burada. Buralardan içeri giremiyoruz herhalde. Motelin evleri. Aa, yukarıda motel odası. Bir tane motel odası var girilebilen galiba. Oraya girmeyi deneyelim. Hmm. Şuradan içeri girdik. Gayet güzel. Tatlı bir motel işte. Güzel dizayn etmişler. Hepsini kendileri mi dizayn etmiş bilmiyorum ama moteli ben bayağı beğendim. Ee, motel e, Glen Captain. Şuradan gidiyoruz. Hayda. Burayı hatırlayan var mı? Hatta Lydia'nın çığlık sesini duyduk. Bildiğin Lydia'nın çığlık sesi bu e, bu Notebook kitabını al, Notebook filmini alacakları zaman ki o video kaseti Peter'ın ilk göründüğü yer. Çok sadık kalmışlar. Ben çok beğendim. Ee, gayet güzel. Çok tatlı bir dokunuş olmuş bu arada. Genelde ikonik yerleri yapmaya özen göstermişler. Çok güzel. Bakalım başka ne var. Burada tamamen rastgele gitmeme rağmen her seferinde güzel şeyler buluyorum. Burada bir ev var herhalde. Bir hikayeyle bağlantısı olmayan bir ev. Ee, bunları ne için yapmıştık, yaptıklarını bilmiyorum. Bu arada kurt adam güçleri de gerçekten çok eğlenceli, baksanıza. Yine bir, bir takım çığlıklar falan duyuyorum. Şurada ee, Stiles'ın arabası var galiba. Bu Stiles'ın arabası galiba gençler. Stiles'ın arabası ise bu da onların evi mi? Evet, içeri de giriliyor. Evet, klasik bir Amerikan evi. Stiles. Ay! Bir ses geliyor ya. Ne oluyor bilmiyorum. Ah! Burada biri var. Lan Scott. Scott. Oğlum Scott McCall'u gördüm az önce. Aha Peter. Ha Derek pardon. Derek ne haber Derek? Derek uçtu amına.
Derek ne haber? Nasıl yazışabiliyoruz? T ile mi yazışıyoruz? Neyle yazışıyoruz? Neyle yazıştığımızı bilmediğimiz için adamla iletişim kuramıyoruz şu anda. Bak burada tuşlar var. Bir omega olarak yalnız bir kurtsun. Kendini nasıl savunacağını biliyorsun. Uzun zamandır yalnızsın. Hmm. F yumruk. Kurt vizyonu varmış. T ısırmakmış. C pençeymiş. Hadi bakalım. What the fuck. Onlara tehlikeli olduğunu göster. Şimdi o zaman şu anda ben... Aa, kurt adama dönüştü gençler. Peter kurda dönüştü. Çok güzel. Böyle de ooo. Termal görüşe geçiyorsun. Nerede canlı yaratık varsa görebiliyorsun. Şu anda mesela ben Peter olarak e, insanların yanına gidebiliyorum. Şurada biri var. Bu da Peter yapmış kendini. Ama her zaman wow, burada ne oluyor lan? Burada bir sürü kişi var lan. Beyler, millet gerdan canavarıyla savaşıyor galiba. Wow. Evet, bu çok tatlı bir pençe grafiği falan var. Biz Allah beni beni öldürdü galiba. Evet, ben öldüm galiba. Evet. Enteresan. Hadi Jeremy olalım. Burada Aiden var. Sebastian Rovel, Revolver Mine iki var. Garip. Oo, orada e, bir takım faaliyetler gerçekleşiyor. Beacon Hills High School burası da gençler. Okulu da gayet güzel yapmışlar gibi görünüyor. Bakalım içeriye. Evet, o, e, ya gerçekten çok özenmiş çocuklar, helal olsun. Yani bakıyorum kütüphanenin aynısını yapmaya çalışmışlar. Şu an gidip Teen Wolf izleyesim geldi, yemin ediyorum. Gayet güzel. Abi Teen Wolf'a güzel bir şey, yani ona yakışır türden e, bir oyun yapıldığını düşünüyorum. Yani oyun ne kadar işlevseldir onu ben bilemeyeceğim gençler. Onu oynayanlar bilir. Ama yine de yani şu grafik dizaynı bile, şuradan bir yere gidiliyor lan. Okulun aşağısında bir depo var. Altın deposu falan. Garip. Hmm. Tatlıymış. Bu kim bizi takip ediyor? Yusuf Kaan diye birisi takip ediyor. Kim olduğunu bilmiyorum. Bayağı takip ediyor bizi şu an. Herhalde tanıdı bizi. İsimden dolayı. Ee, buraya girdi kütüphaneye.
Şuraya bir gireceğiz. Burası da okulun kendisi. Yemin ediyorum şu an var ya, acayip Teen Wolf izleyesim geldi ya. Köpek gibi Teen Wolf izleyesim geldi. Evet, Roblox şartlarında çocuklar bir şeyler yapmışlar. Ee, gayet başarılı gibi duruyor. Ee, oynamak isteyenler Discord sunucumuza gelip klan oluşturmamıza yardımcı olabilir. Eğer bu oyunda klan kurabilirsek oyun içinde kendi klanımızı kurarız. Benim sürümün şeyi olursunuz. Aa, istek attı birisi. Muhammed Can diye birisi istek attı. Bizim Muhammed o muhtemelen. Ee, Discord'a gelerek klanımıza katılabilirsiniz. Belki çok kişi olursak güzel bir klanla şurada güzel R P'ler çevirebiliriz gençler. Yani bu da farklı bir oyundu. Şimdi bu, bu oyunun yapımcıları daha öncesinde benim takipçilerimdi. Ee, biz bunlarla bir kere daha video çekmiştik. O zaman daha yolun çok başındaydı bunlar. Ee, ben yardımcı oldum. Videolarını tanıttım, e, kanallarını tanıttım, oyunlarını tanıttım kanalımda. İyi de bir izlenme aldı. İyi de geri dönüş olmuştur onlara. Şimdi tekrardan bir geldik. Bakalım dedik. Ee, aa, aa, aa. Beni niye öldürdün ya? Şerefsiz. Öldürdüler. Garip. Ama oynayabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah yakın zamanda ee, Roblox'ta, Discord'da tekrardan açılacak. Açıldığı zaman neden olmasın oynayabiliriz. Şimdi Discord'umuza gelerek bir klan kurmamıza yardımcı olabilirsiniz. İkinci olaraktan Teen Wolf'un başka oyunları da var. Ee, Teen Wolf için yapılan başka oyunlar da var. Ten Cannies diye bir şey var. Ona bakmak istemiyorum. Teen Wolf Rob. Gerçi bu daha fazla şey almış. Teen Wolf'la alakalı mı bilmiyorum. Bakalım. Teen Wolf tarzı bir şey yapmaya çalışmışlar herhalde. Bunu da bir kontrol edelim. Aslında Teen Wolf oyunlarını incelediğimiz bir video sonuçta değil mi gençler? Teen Wolf, Teen Wolf diye başımın etini yiyordunuz. Alın size Teen Wolf lan. Alın size Teen Wolf lan. Bakalım bu nasıl. Evet, yükleniyor. Selam yazalım. Selam. Herhalde Türk yok içeride. Yani oynayan var bunu. Yani bayağı bayağı millet yardırıp oynuyor galiba. Oyuncu. Oyuncu dedik. Teen Wolf karakteri. Özelleştirilmiş karakter seçebiliyoruz burada herhalde. Ya bunu otomatik yapay zeka şeye çeviriyor. Tamam, spawn et abi direkt. Rastgele bir karakter seçelim. Karakterler geç geç yükleniyor. Ee, insan olanlardan Chris Argent'ı alalım mesela. Chris'i aldık. Chris'in elinde bir tabanca var. Bir insan olarak yumurtladın. Yani spawn olduğun anlamında diyor. Evet, şu an bir silahımız var abi.
Eğimi biraz garip. Ama yani diğer çocuklar daha çok özenmişler zaten. Bunlar yabancıların yaptığı muhtemelen bir e, böyle e, Chris ateş ediyor falan. Ama yani şey değil. E, burada para ala, para alabiliyoruz herhalde burada. Aynen. Chris'e de çok benzemiyor karakter gerçi de. Eline geleni yapmış çocuklar yine. Şurada girilebilen bir ev var. Yalnız gerçekten bizim çocuklar daha güzel yapmış sanki. Bunlar çok çizgi film gibi duruyor. Bizim çocuklar bayağı uğraşmıştı. Bak ne oldu, kendi kendine bir yerlere gitti. Dur bakayım. Şu anda Chris'iz. Burası da şeyin odası mı? <laughs> Siktir. Burası da Allison'ın odası galiba. Eh, yani. Bunu çok beğenmedim açıkçası. Arabaya binebiliyoruz mu? Arabaya binemiyoruz. Çok da hızlı da koşamıyoruz zaten. Kurt parası. Yani bunun da ayrı bir görüntü tadı var ama diğeri sanki daha çok gerçekçi gibiydi. Bilmiyorum, bana mı öyle geldi? Siz de aynısını mı düşünüyorsunuz? Emin değilim ancak. Oğlum benim adamın saçları siyah değil, beyaz değil miydi az önce? Kahverengi oldu. Bu da böyle bir oyun. Ee, herhalde daha farklı türde de olacaktır. Heus diye birisi oyunda şu anda. Heus bizden biri değil mi? Yani chat, e, diğer oyun daha güzel gibi durdu bende. Bence diğer oyuna gelin. Önce bizim sunucuya gelin. Sunucuda klan kuralım. Bizim de roleplay'imiz var. Kendi roleplay'imizi de oynayabiliriz. Ee, buradaki roleplay'i de deneyebiliriz. Yani bir gelin sunucumuza oğlum. Bayağıdır gelmiyorsunuz bak. Özlettiniz kendinizi eşek herifler. Neyse. Bu da böyleydi. Evet. Evet gençler, Teen Wolf oyunlarına baktığımız bir video oldu. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Ben Emre Kol. Allah'a emanet. Bay bay.